Hadi başla hadi.
Başlıyoruz mu?
Evet başla.
Tamam sen para, para nerede?
Aa burada ben göstereceğim. Sen para dedim ben bunu böyle alacağım. Hadi üç, iki, bir.
Hello arkadaşlar biz gene arkadaşlar en son kaybe ya direkt hiç hello arkadaşlar demedim, direkt başladım bence.
Tamam. Tamam üç, iki, bir.
Ben de ağzına al suyu.
Hello. Hello arkadaşlar biz geldik.
En son kalan parayı kazanır diyeceğim,
Evet.
Tamam ver ben ağzıma alayım
başlayacağız.
Hadi.
suyu. İkimiz alak bari.
Yok oğlum al.
üç, yo yo üç, iki, üç, iki, bir.
Abi hep birlikte şimdi ağzımızda olsun.
Yo yo olmaz.
He abi he he.
üç, iki olmaz lan, oyunu anlatmayacak zaten.
Ağzımızda olsun ağzımızda.
Oyun anlaşılmaz. üç, iki, bir.
Arkadaşlar en son kalan parayı kazanır.
Ağza dedim, ağza dedim, ağza dedim.
<laughs> Kardeş şey çek oğlum.
Hmm.